Kırmızı Telsiz'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Batuhan.
Ben Ali Berk.
Kaçıncı bölümdeyiz bilmiyoruz. Bu girişi kaç kere yaptım onu da bilmiyorum.
<laughs> Ya 6 ya 5.
<laughs> Yine her zamanki gibi Zone 85 map'indeyiz.
Zone 85. Bu sefer daha hızlı bitirmeye çalışacağız ama belki <laughs> daha uzun da bitirebilir yani hiç belli olmaz bu işler.
Aynen de hiçbir şey alamadım.
Ayakkabı aldım, pantolon diyorum. Nereden?
Ağacın oradan herkes gitti ya. 3 tanktan mı?
Tamam, tanktan gidelim. Tanka koşturdum ben.
Tamam. 3 tane çubukla.
Lag oldu bende galiba ya. Evet, bayağı bir lag oldu bende.
Aynen.
Server'la alakalı galiba.
Oo.
Maşallah. İki tane kılıç buldum. Biri altın, biri tahta. Düzelir herhalde ya.
Aynen.
Hı?
Aynen de iyi başlayamadık.
Bence de. Pantolon. Bir her şeyi toplayalım diyeceğim de kimse gelmeden.
Şey başlamadan, PvP açılmadan ben dolduruyordum her şeyi. Normal.
<laughs> Daha kısa dedik ama daha uzun gidecek vallahi.
İnşallah gider de. Aa, aha öldüm.
Öldün mü?
Adam arkamda şu an. Bir vuruşu var.
Neredesin?
Ağaç, büyük ağacın orada.
O büyük ağaç nerede?
Ya ilk chest'lerin orada. Aşağıdaki yolda işte.
Bana doğru gel. Koş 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 koş. Hoş geldin kar. Aa, yaktı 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 yaktı. Dur bekle, gitme. Kılıç açacağım.
Aha, adam aldı. Kılıç var bende.
Tamam.
Benim canım az, ben gidiyorum adama.
Ben gideyim. Hatta kaç sonra gel gel. Bırak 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 bırak. Retrovil Türk'üm diyor. Doğruyum, çalışkanım.
Şurada chest'ler. Boş bunlar ya. Sen baktın herhalde.
Ben birazına baktım. Aşağı inelim o sahil kısmından. Hop. Düşmeseydim iyiydi ama. Gel, bekliyorum ben seni burada. İtem atayım. Ben fullledim.
<clears throat> Yemeğim falan yok benim hiç.
Bende bir tane biftek var. Atayım ben sana, gel.
Heh, buldum. Rotadan gitmedik ya, kötü oldu.
Evet. Gidemedik daha doğrusu.
Aynen.
Kaskın falan var mı, kılıcın? Ayakkabı.
Kaskım var. Var var. Pantolonum yok.
Pantolon bende var. Bir tane ama. Hadi geliyor musun?
Geliyorum.
Yavaşça gidiyorum ben.
Şu karşıdaki chest'e bakacağım ben.
Tamam, sen karşı taraftan git, ben buradan gideyim.
Tamam. Benim açlığım var biraz ama idare eder.
Demir bot buldum. Adam var. Geliyor.
Nerede?
Saldıracağım ben buna.
Çok kötü daldım ya. Böyle bir şey yok ya. Çok kötü daldım ha.
Aldın mı?
Aldım da. Hayır yani çok kötü daldım. Al Batuhan. Et, yemek.
Altın elmam var bir tek.
Bende de var. Şimdi biraz şeyleri bir düzenleyeyim ben.
Bir tane demir kılıç yapabilirim. Demir botum var değil mi?
Benim var.
Attım. Şey suya.
Tamam. Yemek falan bir sürü var bende yani. Doyuracak kadar var. Yemeğin yoksa atarım yani.
İki ekmek var yeter.
Hızlı gideceğiz dedik. Yine yavaşladık. Burayı boşaltmıştır adam ya. Şu karşıya gidelim. Demir bot, demir kask. Var mı?
Var.
İhtiyacımız olmayan şeyler hep karşımıza çıkıyor zaten.
Aynen.
<clears throat> Minecraft'ı biz sadece bu Hunger Games'te sınırlamayalım ya bu serverda. Skyblock falan bir sürü var. Yani arada onları da çekelim.
Aynen. Diğer mini games'lere de bakarız.
Aynen. Sadece Hunger Games için giriyoruz bu server'a biz ama.
Aynen. Kesin olmasa da belki yani %50 şeyleri çekeriz.
Ya çekeriz büyük bir ihtimal.
Bir de onun dışında onda da kesin değil. Modlu belki gelebilir, modlu Minecraft.
Aynen modlu. Evet.
Ama kesin değil tabii.
Her an her şey olabilir.
Aynen. Bir düzene koysak videoları.
Evet. Şu an senin kaç şeyin zırhın?
3, 4, 4,5.
4,5 mu? Zırhını bana at. Hatta aynen zırhını bana at.
Kalsın kalsın böyle ya. Birimiz sağlam olalım.
Bende 6,5 var yalnız.
Olsun. Sen de varsın. Adam var karşıda.
Nerede?
Burada gel.
Gördüm. Dur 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 dur. Dur hemen. Aa git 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 git. Tamam. Chest'le ilgileniyordu.
Aynen.
Alırız. Chest'e baksın. Ve ölsün. Lan! Yere baktım bir an.
Vuramıyorum ben. Sanki sana vuracağım diye.
Ben vurdum. Tamam bitti ya. Gel şurada item atayım. Al.
Taş kılıç atayım mı, ister misin?
Olur. Ya da sen kullan.
Hı?
Sen kullan.
Ya zırh bende, şeyde sende diyecektim, aynı olmuşuz. Neyse kalsın kalsın sende.
İyi.
Şunları atayım. Yay var, ok var. Tamam, o güzel.
Bende bir yay var, ok yok.
2 tane atayım mı ok? Bende 4 tane var.
Kalsın sende. 8 kişi var.
<clears throat> Nereye gidelim? Gemiye bakmayalım bence. Yani bir şey yoksa boşuna zaman kaybederiz.
Aynen.
Neredesin?
Arkandayım. Geçen gün video çekecektim. Deathmatch'i 15 saniyede bitirdim ama videoyu yarısında başlattığım için koyamadım.
Şunların üstünde de oluyor bazen. Hatta şurada bir yerde var.
Aynen, şu ileride bir de şu şeyin altında var. Ezberledik artık bu map'i.
Hiçbir şey yok. Vallahi ya. İşte bu server'ın tek sıkıntısı bu. Her zaman yani ne var bu haritada bilmiyorum. Herkesin bildiği harita olduğu için galiba. Hep bu Zone 85 haritasını açıyorlar. Aslında hiç de güzel bir map değil yani.
Aynen, sıkıldık artık.
Hep aynı yerlerden gidiyoruz. Hep aynı şeyler.
Başka bir map'te video çekelim dedik. Ama olmuyor.
Aynen.
Seçen yok.
Yani diyorlar ki ille burayı çekeceksin yani. Bazı haritalar bayağı geç yükleniyor falan. FPS düşmeleri çok oluyor. Şurada bir adam öldü.
Yemek var mı?
Gidelim oraya.
Yemek var mı?
Var. Al.
Eyvallah.
Burada da varmış yemek. Al onları.
Tamam.
Şurada bir yerde adam öldü yalnız.
Bakalım.
Zaten genelde burada olurlar ya.
Şu arkaya gidelim, ortaya.
Nereye?
Orta.
Tamam. 120 saniye sonra chestler yenilenecekmiş.
Aynen.
Bu bazıları hemen işte heyecanlı olanlar. Şimdi ortaya giderler.
Al, neredesin? Var mı taş kılıcın?
Yok.
Şurada adam ölmüş. Bak orada item var.
Aynen yerde buldum taş kılıcı da.
Demek ki öldüren ya taş kılıçlı ya demir kılıçlı ama büyük bir ihtimal.
Adamlar spawn'a gelecek. Kan
Adam dedin, sustun ya. Aa, orada. Ortada adam iki kişi.
ikiler.
Birine full iron.
Gel gidelim.
Altın elman var mı?
Var bir tane.
Ye. Ye gir.
Ya, yaktı adam ya.
Ölüyor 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 ölüyor. Ölüyor, çok az kaldı o şeyin, demir kılıçlının canı.
Buslar mısın? Öldü.
Öldü.
Diğeri?
Diğeri kaçtı. <laughs> Geliyor biri. Ha, kaçıyor işte orada. Neyse tamam, dağıttık. Şunları bir giyebilir miyim? Acaba. Bayağı yemek varmış. 3 tane altın elma varmış. Niye kullanmadı acaba? Çok merak ediyorum.
Ne bileyim, alabileceğini sandım.
Ama cidden bayağı yemeği varmış ya.
Biz de yedik ama altın elmaları.
3 tane altın elma var, atarım istersen ya.
Bir tane at istiyorsan.
Bir sürü yemek. Kılıç. Bir dakika atacağım.
Aynen. Ben şuradan bir demir kılıç yapayım kendime.
Neyi koyacaktım ben bunun yerine? Yemek.
Ha, chest'e Deathmatch başlıyor sanırım, korktum.
Chestler yenilendi. Oo, 3 tane iron buldum. Daha varsa 2 tane daha. 3 tane daha. Şimdi sana
Aynen. Bende 4 tane var.
pantol at, onları zırh yapayım istersen.
Ha,
Hatta yaptım ben zırh. Al. Aslında şu bazı şeyleri, yani mesela kaskı falan iron'a dönüştürme olsa, hani en azından yaptığın kadar değil de hani biraz daha, yani yarısı kadar falan verse iron'ı, en azından bir şeyimiz olur.
aynen.
Her yerden zaten iron buluyorsun.
Şu an 5 kişi var. İkisi biziz.
Iron bulursan söyle.
Yok ayrında. 3 kişi takım değilse rahat.
Olsalar ne yazar? <laughs> Ha değil değil. Biri kaçtı ya, o bir tane işte öldürdüğümüz de takımdı. O da topuk tam gaz. Ha gel altın elma atayım sana. Neredesin?
Arkanda. Team diyor. Sende var mı?
Bende var iki tane.
Bir tane daha buldum.
Tek chest'e baktın mı?
Hangi? En üstte ağacın oradakine bakmadım.
4 kişi kaldı. Şu tarafta öldüler.
4 kişi tamam. Yalnız o değil de kötü başlangıç yaptık. Bayağı sağlam gittik yani.
Aynen.
Şans yine güldü bize.
Şimdi birini bulursak, eğer ikisi takımsa birini öldürsek bizim için kârdır.
Aynen. Tamam. Demir buldum.
<clears throat> Şu tarafta öldüler.
Tamam, birkaç tane daha demir bulursak eğer şey yapacağım. Full iron set yapacağım bizi.
Şu üstteki chestlere git o zaman. Ben de şu aşağıdan bakayım.
Kılıcın yok değil mi senin daha iron?
Var var.
Var mı?
Hı hı. Sağlamız. İki tane buldum.
Aynen. Ben de seni buldum. Adam buldum diyecektim tam. Pantolon ve zırh için kaç tane lazım?
Attım arkana. Pantolon için 7, zırh için 8 galiba.
O zaman daha toplayacağız.
Kaç tane var?
9 tane var.
Tamam, kendine zırh yap.
O, tamam yaparım da bir sana da pantolon yapalım.
Gidelim hemen bence. Yapalım.
<clears throat> Tamam. Biraz daha bakalım hatta.
Şu ağaçların yanından gidelim ortaya sonra. Yemeğin falan var değil mi?
Full. Yani şu an bilmiyorum ama bir 2-3 saat daha dayanacak yemek var. Hatta daha fazla. 3 tane daha buldum ayrı. Biraz daha. Aa, adam. Yok sen misin? <laughs> Çok panik ya. Vallahi çok paniğim yani. Aha adam. Aha adam. Her yerde adam.
Korktu.
Buldun mu?
Hı hı. Gel şöyle gidelim.
14 oldu. Bir tane daha bulursak eğer.
3 tane buldum.
Buldun mu? Tamam o zaman ortaya koş.
Hı hı.
Şimdi gideriz. Orada adamlar vardır. Biz bunları yapamadan öldürürüz onları. Deathmatch başlar. Büyük bir ihtimal öyle olacak. Ben söyleyeyim bak sana. <laughs>
Daha iyi olur.
Yani. Seni gördüm. Bayağı uzaklaşmışsın ya.
Şöyle chestlere baka baka gidiyorum.
Aha, ok attı biri.
<laughs> Evet.
Sen mi attın?
<laughs> Gelmedi ama değil mi?
He. Adam.
Adam adam adam. Iron kılıç, iron ayakkabı, iron kask.
Sen çabuk yap, ben korurum.
Bir zırh. Bir pantolon. Yaptım. Al.
Şimdi kovalama başlasın.
Rock and roll. Hadi bakalım. Nerede? Düz mü kaçtı?
Oradan dümdüz. Aynen. Buradan ne tarafa gitti acaba? Bir F3'e gözükmüyor.
Evet. Ortada aslında pussak gelen olur ama bilmiyorum yine. Daha chestlere ben niye bakıyorum acaba? Ne alacağım yani? O değil, hızlı bitireceğiz dedik. Bayağı uzun sürdü bu yalnız.
Aynen.
Hop. Evet.
<laughs> Düştün.
Mükemmel bir atlayış.
Sen atlamasaydın ben de atlayacaktım.
<laughs> Oo, bu ne? Bunları sen mi attın?
Hı hı. <laughs> Chest'e bak.
Hadi gelin ya. Bu kadar da korkak olmayın.
Bizim bulmamız lazım. İkisi de tek. Büyük ihtimal.
Birini bulsak yeter zaten. Biz bunu en hızlı olarak değil de en yavaş bitirmemiz olarak sayalım bence.
Aynen.
Baksana.
3 dakika sonra deathmatch başlayacak.
3 dakika. Aa, buldum adamı.
Hani?
Dümdüz yürüdüm oradan. Beni gördü, kaçıyor nasıl. Ok attı.
Ben seni kaybettim.
Gel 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 gel. Beni yakacaksın ha, beni yakacaksın.
Sahilde misiniz?
Hayır.
Allah Allah.
Öldürdüm okla. Ama mükemmel bir vuruş. <laughs> Gerçekten. Bayağı canını indirdim, yaktım adamı, tam kaçarken bir koydum ensesinden.
Katniss.
Benim hani deathmatch'e kaldığım videoda bir yerdeydim ya ben, iki kişi gördüm falan demiştim hatta.
Hı hı.
Oradayız. 11 tane iron buldum ya.
5 saniye kala hemen altın elmayı yiyeceğim ben. Yedim.
Diyecektim. O değil de benim yemeğimi görmen lazım benim yemeklerimi.
Allah.
Adam geliyor.
Adam çok sağlam deyip sana dalıyordum az daha. <laughs>
Ben de okla indiriyorum onun canını ama.
Evet. Devam mı?
<laughs> Dur dur. Bak yemekleri atayım ben. Bak. Şöyle topla hatta sen.
90
Onları alsana bir.
alayım. <laughs> 40 39. Game mode'dan almışsın sanki.
<laughs> Belki öyledir. Yayımı ver. <laughs> Altın elman var değil mi hala?
Atayım mı? Var 4 tane.
Tamam, bir canını falan fulle başlayalım.
Hazırım ben. Yedim altın elma.
Tamam başla.
60 saniye var. Bende çakmak yok ha. Ha, aynen yok. Allah Allah Allah. Sıkıştım.
Seni sadece yakacağım.
Kendini yakmışsın.
Evet. Kendimi yaksam da seni öldürürüm.
Öleceğim.
Büyük ihtimal diyecektim.
Kesin öldüm.
Ölüyorum lan, bir can. Sakın inanma. Bir can değil ama. 4,5 falan. Altın elma mı yedin yine?
Evet.
Ben yemedim. Niye ben yemiyorum? Gel ya kapışalım ya.
Şimdi bitecek.
Çarpışalım. İki büyük düşman gibi.
Allah. Dondu oyun falan böyle.
Ve Batuhan öldü mü?
Evet. <laughs> Kaç tane var?
<laughs> Benim mi? 3.
İyi. Güzel yendim. Allah Spek'ten GG yazdım. Sanki ben kazanmışım gibi.
<laughs> Alışkanlık.
Evet arkadaşlar, bu bölümde böyle bitirdik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.